Herkese merhaba. 2024 LGS sınavının sözel saati sona erdi ve öğrencilerimizden ilk aldığımız yorumlara göre de sınava çok iyi hazırlanan öğrencilerin de hiç hazırlanmayan ve orta derecede hazırlanan öğrencilerimizin ilk yorumlarını ben size hemen aktarayım. Arkadaşlar, LGS sınavının 2024 sınavında sorular nasıl gelecekle alakalı bir video atmıştık. O videoda ben ısrarla şunu söylemiştim. Çocuklar, Türkçe'de çok uzun paragraf beklemiyorum ama kesinlikle ve kesinlikle derinliği çok fazla olan sorular bekliyorum demiştim. Şimdi bugün çok iyi hazırladım. Hatta 90 yapacağından emin olduğum bir öğrencimin yorumunu ifade edeyim. Hocam paragraflar kısaydı ama iç derinliği çok fazlaydı. İki şık arasında değil üç şık arasında kaldım. Birkaç tane soru oldu dediler. Yani Türkçe'de gerçek anlamda bir eleyici bir ders olarak şu an karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. İkinci bir ders ise arkadaşlar sözelde inkılap tarihinde ezber geldi. Yani yorum geldi ama bilmeyen, sadece hani soru yapayım paragraflardan zaten inkılap geliyor deyip soru bankası bitirmeyen öğrencilerin zorlandıkları bir inkılap tarihi sorusuyla 10 tane soruyla karşılaştılar. Zorlanmayan dersler hangisiydi? İngilizce ve dindi arkadaşlar. İngilizce zaten hiçbir sene LGS'de zorlamadı, zorlamıyor da. Çünkü Türkiye'nin her tarafının İngilizce eğitimi, özel lisesi var, işte ortaokulu var, lisesi, devlet okulu var. O yüzden çocuklarda orada bir farklılık oluştuğu için devlet hiçbir zaman sisteminde İngilizceyi çocuklara zor sorarak karşılarına çıkmadı. Bu sene de çıkmadı. İngilizce çok böyle zor bir sınav olarak karşımıza çıkmadığını görüyoruz. Dinde ise arkadaşlar gerçekten bir soru bankası bitirdiyseniz, bazı kavramları da biliyorsanız o din sorularını da yaptı öğrenciler. Zorluk yaşamadılar. Ama sözelde gerçek anlamda iki tane ders eleyici gibi gözüküyor. Bunlardan birincisi Türkçe, diğeri ise arkadaşlar İnkılap tarihi. İnkılap tarihinde ciddi bilgi ezberlemiş olan arkadaşlar zorlanmadılar. Türkçe'de ise arkadaşlar gerçek anlamda paragrafı parçalayarak o paragraflar arasındaki ayrımları cümleler arasındaki ayrımları çok iyi çözebilen arkadaşlar şıkları daha kolay elediklerini görüyoruz. Sayısalla alakalı da yorumu birazdan sizlere atacağım. Sınavda çocuklarını dışarıda bekleyen velilerimize de kolaylıklar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.